Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok kolay bir şekilde sandviç ekmeği yapacağız. O yüzden çırpma kabına su ve süt karışımı ekliyoruz. Daha sonra bu karışımın içerisine şekeri ekliyoruz. En sonda mayayı ekleyip hepsini karıştırıyoruz. Ve bir on dakika, on beş dakika kadar bekleyip mayanın aktifleşmesini sağlıyoruz. Mayamız aktifleştikten sonra içerisine yumurta ve zeytinyağını ekliyoruz. Daha sonra içerisine unun önce bir yarısını ekleyip yoğurma işlemine başlıyoruz. Hamur yoğrulurken içerisine tuzu ekliyoruz ve yoğurmaya devam ediyoruz. Daha sonra unun kalan kısmını da ekleyip yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Hamurumuz ele hafif yapışan bir hamur olmalı. Bu şekilde hamurun üzerine hazırladıktan sonra temiz bir bezle örtüyoruz ve bir bir buçuk saat dinlenmeye, mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalandırma işlemi bittikten sonra hamurumuzu hafif yağlanmış tezgahın üzerine alıp videodaki gibi şekil veriyoruz ve tepsiye alıyoruz. Hamurları tepsiye dizdikten sonra bir yarım saat tepside mayalandırıyoruz ve ardından üzerine yumurta sarısı ve süt karışımını sürüyoruz. Bu şekilde yüz seksen derece önceden ısınmış fırında iyice kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan, e, sandviç ekmeklerimizin üzerine nemli bir bez örtüyoruz. Bu şekilde beklediğinde dış kabı daha yumuşak oluyor, daha güzel oluyor. Ekmeklerimiz soğuduktan sonra içlerini keserek istediğimiz malzemelerle doldurup servis edebiliriz.
Dilerseniz ekmeklerin içlerini hiç doldurmadan ve kesmeden buzdolabına atıp aynı şekilde dondurabilirsiniz ve daha sonra da taze bir şekilde kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.